Evet arkadaşlar, dördüncü soruya baktığımızda yargılarından hangileri doğrudur? Arkadaşlar burada birinci yargıya baktığımızda cismin K'dan L'ye giderken hızlanacağını belirtiyor. K'dan L'ye giderken potansiyel enerji kinetik enerjiye dönüşeceği için bu cisim hızlanır. Doğrudur. Bunu kabul edebiliriz. Cismin M'den N'ye giderken mekanik enerjisi azalır. Arkadaşlar soruda sürtünmesi önemsiz bir yol belirtildiğine göre herhangi bir kayıp yok. Bu yüzden mekanik enerjide herhangi bir değişim olmayacak. Kinetik potansiyele dönecek, potansiyel kinetiğe dönecek ama toplamları olan mekanik enerji değişmeyecektir. İkinci öncülümüz bundan dolayı yanlış. 3'e baktığımızda cismin MN arasında bir yerde duracağı belirtiliyor. Arkadaşlar burada zaten tuzak şu açı. Açıyla alakalı herhangi bir durum yok. Açısı dar olan geniş olan fark etmiyor. Biz burada kinetik enerji ile potansiyel enerjinin birbirine dönüşümünü ve sürtünmesi olduğu için de mekanik enerjinin korunduğunu biliyoruz. O yüzden burada durabilmesi için bir sürtünmenin olması, ancak sürtünmenin olmamasından dolayı da burada durma olmaz. K'dan N'ye, N'den K'ya bu şekilde devam eder arkadaşlar. Üçüncü öncülümüz de bu sebepten dolayı yanlış. O yüzden baktığımızda cevabımızın yalnız bir Adana olduğunu görürüz.